Değerli öğretmenlerimiz,
Sizinle tanıştığımızda küçük birer çocuktuk hepimiz.
Anne ve babalarımız bizi okula bırakıp gittiği için üzgündük.
Hatta ağlayanlarımız bile olmuştu belki.
Ama siz o gün bizim ellerimizden tuttunuz. Okulun da bizim evimiz olduğunu öğrettiniz.
Annemiz oldunuz, babamız oldunuz.
Dostumuz oldunuz.
Sırdaşımız oldunuz.
Müşterimiz oldunuz.
Fırsatlarımız oldunuz.
Sigara içmeyi denedik, içirmediniz.
Okuldan kaçacağız dedik, kaçırmadınız.
Kopya çekeceğiz dedik. Onu bazen çekmiş olabiliriz.
Yaramazlık yaptık çoğu zaman.
Birine tokat attık. Birinin saçını çektik.
Birinin kalemini aldık.
Çocuktuk, bilmiyorduk.
Doğruyu yanlışı bize siz öğrettiniz.
Bazen düştük, canımız yandı, merhemi siz oldunuz.
Derslerimiz iyi olduğunda ilk sevinen,
Derslerimiz kötü olduğunda yine ilk üzülen sizler oldunuz.
Şimdi bizler büyüdük öğretmenim.
Hepimizin birer mesleği var.
Doğruyu yanlışı biliyoruz artık.
Kimsenin saçını falan çekmiyoruz artık.
Vatana, millete hayırlı birer vatandaş olmaya çalışıyoruz.
Kimimiz doktor olduk,
Kimimiz memur olduk.
Kimimiz esnaf olduk.
Şimdi çocuklarımızı gönderiyoruz size.
Eti sizin kemiği de sizin öğretmenim.
Okut, öğret, yurda hayırlı bir insan et.
Üzerimizde çok emeğiniz var öğretmenim.
Haklarınızı helal ediniz.
Hakkınızı helal ediniz.
Hakkınızı helal edin.
Öğretmenler gününüz kutlu olsun.
Tüm öğretmenlerin Öğretmenler Günü kutlu olsun.
Öğretmenler gününüz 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 kutlu olsun.
Başta annem olmak üzere Öğretmenler Gününüz kutlu olsun.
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 Öğretmenler Gününüz kutlu olsun.